Remember what Master Splinter taught us. Never give up.
Selamlar dostlarım. Yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Pedro On Velo Rega klanından Kranvagn'ıyla Hayalet Şehir'de güzel bir maç oynamış. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Donanım olarak sertleştirme, deneysel hareket mekanizması ve düşey dengeleyici kullanıyor. Hemen mermi deliş değerlerine bakalım. Normal mermisi 252 deliyor, 440 alfalı. Gold mermisi bir oynamazsa şeyle hemen söyleyeceğim. Gold mermisi 300 mm deliyor, 440 vuruyor ve patlayıcı mermisi hiç almamış ama 60 deliyor, 530 vuruyor arkadaşlar. Hemen bu maç başı ön tarafa geliyor. Tiger 2'nin
Enemy armor is damaged.
kenardan çok rahat deliyor.
Enemy is hit.
60 TP saçma sapan bir çıkış yapıyor ve iki atışla cezalandırıyor.
Enemy armor is hit.
Bir şarjörünü boşaltıp 1365 hasarla maça başlıyor. 8, 9 ve 10 seviye tankların olduğu bir savaş. Dostlarım, Kranvagn tarzı taret zırhı güçlü olan tanklar biliyorsunuz. Gövde zırhları zayıftır fakat taretleri çok güçlüdür. Kolay kolay delinmezler. Agresif bir konumda en öne geliyor.
Enemy armor is hit.
Hemen Tiger 2'ye yüksek rolluyor, 510 vuruyor.
Penetration.
Bir atış daha yapacak. Bir 456 daha vuruyor ve 2786 hasara geliyor.
Enemy is hit.
Bu arada 60 TP'den yedi. 60 TP'nin nerede olduğunu anlamaya çalışıyor. Arkasından gelmiş 60 TP. Bir an bir bocaladı. Kamerayı falan sağa sola çok çevirdi. Ama o ön tarafla ilgilenmeyi tercih ediyor.
That was almost too easy.
Tiger'ı bitiriyor.
Permission to engage. Enemy armor is damaged.
AMX M49 da yandan gördüğü için çok rahat deliyor.
We'll come back for this one later.
Fakat zoom'la çok oynadığı için şöyle bir pilot kamerayı alayım. Kafamızı döndürmesin. 3591 hasara geliyor arkadaşlar. Kranvagn tarzı tanklar ön alt plakasını ve gövdesini sakladığınız zaman oldukça tehlikeli bir şekilde hasar yemeden taret zırhını kullanarak güzel sonuçlar alınabilecek tanklar.
Got him!
Bu arada ileri doğru basıyor. M49'u bitirdikten sonra karşısında bir 53 TP var. İlk atışı toprağa gitti. İlk atışı toprağa gitti.
Enemy armor is hit.
4490 hasara geldi. İkincisinde vurarak bana göre çok hızlı davrandı agresif konum alarak. Fakat dostumuzun bir bildiği vardır diye düşünüyoruz. 8 seviye tankların olduğu maçı bulunca hasarı sömürüyüm istedi büyük ihtimalle.
Ready to strike. Target lost.
Otomatik nişanda 53 TP'yi bitiriyor.
That was almost too easy.
Buradan E50 bir atış yaptı ona.
Enemy armor is damaged.
İkinci de vuruyor ve bir şarjör daha boşaltıp 5649 hasara yükseliyor.
Enemy armor is damaged.
Dostumuz da zoom'la çok oynayan bir arkadaşımız. Onun için şöyle bir pilot kamerayı alalım. Tekrar yüklemesini yaptı. Önünde bir AT-15 var. Alttan görüyor, rahat delecektir.
Enemy armor is hit.
Sarı göstermesine rağmen.
We hit their armor.
Namlu yanağından da bir tane vuruyor ve 7000 hasara yükseliyor.
Enemy armor is damaged.
Yalnız kendi canı da 567 kaldı. T30'un atış yaptığını gördü. Fakat yüklemesi bitmediği için çıkıp atış yapamadı. Yani dostum, zoom'la neden bu kadar çok oynuyorsunuz? Bu arada Su 130 PM'i görüyor aşağı tarafta. Onu da bitiriyor. 7300 hasara yükseldi. Orta bölümde devam ediyor mücadelesine. Tekrar yüklemeye geçti. Gold mermi yüklemeyi tercih etti. İleri doğru basıyor. Önünde bir E50 var. Karşıda artı açılıyor ama artıya görüşü yok. Bir Foch B açılıyor. Ona bir zorlama atış. Fakat Foch B tehlikeli bir tank, geri çekiliyor. Yani zoom'la bazı oyuncular o kadar çok oynuyor ki gerçekten dayanılmaz oluyor arkadaşlar. Anlamıyorum yani, hani biz de oynuyoruz bu oyunu da bu kadar çok kafayı oraya çevir buraya çevir ne anlıyorlar, gerçekten ilginç.
We hit their armor.
Foch B'ye güzel bir atış. 7700 hasara yükseliyor.
Let's take this shot. They escaped our sights.
Tekrar yüklemeye geçti. Hatta burayı biraz saralım.
Karşı bölüme doğru bakıyor. Açılan olur mu diye tepe noktasına. Çünkü kendi canı da bayağı azaldı. Haliyle çok agresif bir oyun sergileyemiyor. Yan tarafından Foch B'ye geliyor. Biraz daha geri çekilmeli. Spot yemeden arada yakalamalı onu. Spot yedi. Foch B uyanmadı. Mevzuyu paletli vurmalıydı ama gene de hasarını atıyor. Hala paletli vurma şansı var. Fakat gerek duymadı. Direkt Foch B'yi de bitirip 8400 hasara yükseliyor. Tekrar yüklemeye geçti. Yükleme bölümünü bir tık saralım. Tekrar yüklemesini yaptı. Oyun 9-9 can puanlarında 1000 kadar gerideler. Karşıda 2 tane 10 seviye, 4 tane 9 seviye tank var. Tam benim bunu söylediğim sırada da maç 10-10'a geldi. Pedro daha korunaklı bir bölgeye çekilmeyi tercih ediyor. Pilot kamerada mı kaldık? Ha pardon, pilot kamerada kalmışız. Karşıya doğru şimdi açılacak tankları bekliyor.
Moving to cover your flank.
Önünden giden bir Borask'ı fark ettiği için onun spotundan faydalanabilirim diye düşündü sanırım. Fakat şu ana kadar kimse açılmadı. Karşıda bir obje 140 açıldı fakat kayanın arkasında. Burada bir VT-AUF vardı fakat VT-AUF atışı yemiyor. Bir manevrayla kurtuluyor. Bakalım açılan olacak mı? Nişanını aldı, bekliyor. T30 oradan çıkabilir umuduyla. 5 kill 8430 hasarda derken tam yetiyor iki mermisi ve T30'u garaja gönderiyor. 6 kill 9300 hasara yükseldi. Bu arada TL7 kendi ekip arkadaşı arka bölüme doğru geçmeye çalışıyor. Şimdi önünde bir 141 M5Y, bir VTAUF ve bir tane de 212A artı var. Dostumuz çukura girmeyi tercih etti. Gelen olursa çukurun taret avantajını kullanacak diye düşünüyorum. Bekleyişini sürdürüyor. Kamerayı da sağa sola çevirip başımızı döndürmeye devam ediyor arkadaşlar. Yani sürekli pilot kameraya dalmak istemiyorum. Biri açıldığı zaman unutuyorum bazen. Şöyle gene de pilotta kalalım biraz. Çünkü çok kafasını gözünü oynatıyor. M5Y karşıdan çıkıyor. Fakat oraya gitmeye düşünmedi. Tekrar bu tarafa geliyor. Bu arada oyun 12-12'ye geldi. Can puanları eşit. Bakalım savaş nasıl sonuçlanacak. Ben de merakla bekliyorum. VTAF en son burada spotlanmıştı. Oraya doğru bakıyor. Fakat hiç ummadığı şekilde artı açılıyor. Artıyı çekiyor arada. Kime niyet kime kısmet. 9770 hasara yükseliyor. Yani hala da kafa göz çevirmeye devam ediyor. Yani bu ara hep böyle çok zoom'la oynayan adamlar denk geldi arkadaşlar. Özür diliyorum. İyi replay bulmakta zorlanıyorum bu ara.
Garip bir şekilde WoT Replay'sin de sayfasında bir takım hatalar var. Mesela bir replay buluyorum. Güzel diyorum, bu maçı yayınlayayım. 5 dakika sonra mesela başka bir replay'e bakarken o replay kayboluyor. Tekrar bulamıyorum. Yani karşıdan bu arada VT off açılıyor. İlk atış başarısız. İkinci yetişmiyor. Kendi spot yedi. Biraz daha dikkatli oynamalı. Bu arada TL7 M5Y'yi çekerek oyunu 14-12'ye getiriyor. Yani arkadaşlar bu tarz şarjörlü tanklara en azından bir 3 tane patlayıcı mermi bence çok mantıklı. Çünkü bakın 1600 canlı bir önünde VT AUF var. Patlayıcı mermisi olmadığı için 440 vuruyor.
We hit their armor.
Yani muhtemelen bir şarjörde
Enemy armor is damaged. All right, let's go.
onu öldüremeyecek. Bir atış geldi, sektirdi. 10.600 hasara yükseldi. Tarette kalmaya çalışıyor. Yüklemesi yetişmeyecek, muhtemelen sektirmesi lazım. Gövdeni sakla, gövdeni sakla. Ve VT AUF
We need some turtle time to recover for the next battle.
dostumuzu garaja gönderiyor. Son 28 saniye artık. Bakalım TL7 VT AUF'u çekebilecek mi? Son 9-8 saniye. VT AUF buradan açılıyor ama dostumuz şarjörlü bir tank. Artı çekmese zaten TL7 Kubi 251 VT AUF'u çekerek galibiyeti getirecekti. Son saniye galibiyeti. Hemen bir maç sonuçlarına bakalım beraber dostlarım. 10.672 hasar, 7 kill. İkinci mükemmellik işareti geliyor. Maşallah madalyası, yüksek kalibre ve Top Gun madalyası geliyor. 1462 baz deneyim almış arkadaşlar. 31 atışın 26'sı isabetli, 25'i deliyor. Tebrik ederiz. Güzel bir maç.